Merhabalar. Obezite cerrahisi sonrasında dumping sendromu nedir? Özellikle e, obezite cerrahisi sonrasında ilk bir yıl içinde görülen ve hastalarımızda soğukluk, terleme, baygınlık hissi, e, mide bulantısı, kramplar şeklinde kendini gösterebilen önemli noktalardan bir tanesi olan dumping sendromu, hastalarımızın kontrolsüz bir şekilde e, basit şeker dediğimiz şekerli gıdalar alması, e, katı sıvı ayrımına dikkat etmeden yemesi, özellikle koyu gıdalardan fazla yiyerek e, ameliyat sonrasında e, ciddi bir şekilde e, etkilenebileceği önemli noktalardan bir tanesidir. Bunu da e, hastalarımızın bu konuyla ilgili bilgilendirilmesinin e, az olmasına da bağlamaktayım. Bu nedenle e, yaklaşmakta olan Ramazan Bayramı'nda özellikle basit şekerlerden oluşan e, menülerin, tatlıların önümüze konduğu durumda ilk bir yıl içerisinde e, ameliyat olan hastalarımızın dikkat etmesi gereken noktalardan bir tanesi bu e, yiyeceklerden fazlaca deneyimlerlerse e, özellikle bypass geçiren olgularımızda ve sleeve e, geçiren olgularımızda e, etkilenebilecekleri bulantı, kramplar, e, açlık hissi, e, iç geçmesi şeklinde bayılmalara kadar varabilen tansiyon düşüklüğüyle karakterize e, dumping sendromudur. Bu nedenle proteinlerden daha fazla beslenmeli, daha çok sıvı almalı, özellikle basit şekerlerden kaçınmalıyız. Aynı zamanda e, dikkatli bir şekilde öğünleri atlamadan e, ara ve ana öğünler şeklinde düzenleyerek e, bu konuyla ilgili dikkatimizi sürdürmeliyiz. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Dumping sendromuna da dikkat etmenizi rica ediyorum.